Merhaba arkadaşlar. Bugün önemli bir gün. Kabine toplantısı var. Evet, öğretmenlerimiz adına belki son bir şans olabilir mi? Bir ihtimal. Şimdi ayrıntılarıyla aktaracağız aslında. Konu nedir onu da aktaracağız. Lütfen abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Ek atamaya destek adına e, ve diğer atamalarımıza da yine destek adına, öğretmenlerimize destek adına desteğinizi sununuz. Şimdi şunu söyleyelim. Bugün kabine toplantısı var ve yaklaşık yirmi gün sonra da K P S S sınavı var. Şunu düşünüyoruz aslında. Aklımızda da şöyle bir soru aslında geçti. Benim bile geçti. Acaba öğretmenlerimizin e, son bir şansı olabilir mi? Kabine toplantısı, e, önemli istişarelerde bulunulacak. İşte Maliye Bakanı gelecek, Milli Eğitim Bakanı gidecek, Cumhurbaşkanı Erdoğan olacak. Acaba bir ihtimal böyle bir şey konuşulur mu? Ek atama durumu konuşulur mu? Bu da merak ediliyor. Aslında aklımızdan geçti. Yani benim aklımdan bu soru geçti en azından. Dediğimiz gibi öğretmenlerimize acaba son bir şans olabilir mi? Eğer ki bu kabine toplantısından da herhangi bir ek atama vesaire kararlar, haberler çıkmazsa ne olacak hocam diye sorarsanız şunu söyleyeyim. Ee, yüksek bir ihtimalle tamam artık ek atama olmayacaktır. Ha, bir de şöyle bir durum daha var. Ee, bununla alakalı mesela deprem bölgesiyle alakalı on bin kişilik bir ek atama kararlaştırılırsa bu kabineden hemen sonra duyurulmayabilir. Kabine bittikten sonra bir gün sonra vesaire veya birkaç saat sonra bakanlık tarafından veya Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından da yine sosyal medyadan duyurulabilir. Onu da bu şekilde söyleyeyim. Ee, tabii ki bakalım bizler bekliyoruz. Kararlar açıklandıkça da sizlere yine açıklamış olacağız. Lütfen e, takip edip beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.